Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf metin yayınlarının parkur kitabını çözeceğiz. Burada ilk soruyla başlayalım. Türkiye Okuyor kampanyası kapsamında seksen bir ilimizin her birine on altı kütüphane yapılacaktır. Buna göre yapılacak kütüphane sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi seksen bir ve on altı. seksen birinin her birine on altı kütüphane yapılacaksa o zaman toplam kütüphane sayısını bulmak için seksen bir çarpı on altı yapıyoruz. seksen bir üçün dördüncü kuvvetiydi bizim için. on altı da ikinin dördüncü kuvvetiydi. Çarpma işleminde üslü ifadelerde çarpma işleminde ne yapıyorduk? A, üstler aynıysa altları çarpıyorduk. Üst aynı olarak kalıyordu. altı üzeri dört olmuş oluyor. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Bilim insanları bir miktar virüsü U V ışınlarına maruz bıraktığında virüs sayısı her iki saniyede yarıya düştüğü gözlemliyor. Buna göre bir milyar virüs U V ışınlarına maruz bırakılırsa on sekiz saniye sonunda, bakın her iki saniyede yarıya düşüyor. Yani aslında ne yapacağız? bir bölü iki ile çarpacağız. Yarıya düşüyor sonuçta. bir milyar virüs demek on üzeri dokuz demektir arkadaşlar. Çarpı on sekiz saniye. Her iki saniye dediği için o zaman kaç kere yarıya düşme olacak? dokuz kez yarıya düşme olacak. Yani biz bu sayıyı dokuz tane bir bölü iki ile çarpacağız. Bunu yazmak yerine şöyle yapsak olmaz mı? dokuz tane bir bölü ikiye çarpmak demek aslında bir bölü iki üzeri dokuz demek değil mi? Tamam. Bunu düzenleyecek olursak on üzeri dokuz. Hatta on üzeri dokuzu şöyle düzenleyebiliriz. beş üzeri dokuz çarpı iki üzeri dokuz yapabiliriz. Çarpı bir bölü iki üzeri dokuz. Bakın bunu da bir çarpı iki üzeri dokuz olarak yazarız. iki üzeri dokuzlar birbirini götürür. beş üzeri dokuz olarak kalır cevabımız.